Ahmed el-Rifai Hazretleri bütün ehlullah'ta dermiş şu üç vasıf vardır. İstisnasız hepsi fetanet sahibidirler. Hepsi zekidirler. Yani hiç ahmaktan Allah dostu olmaz dermiş. İki, istisnasız her biri sehavet sahibidirler. Yani cömerttirler. Cimriden Allah dostu çıkmaz. İstisnasız her biri mütevazi insanlardır. Kibirliden Allah kendine dost seçmez. Hakikaten bütün ehlullah'ta böyle bir vasıf var. Kur'an-ı Azimüşşan'da vermeyen kimselerin ebrar sınıfına giremeyeceğine dair kesin ifade var. Kesin. Yani böyle bir, şöyle diyelim, cimrilik hak dostluğuna giden yolu tıkıyor. Ne kadar cömertseniz yol o kadar rahat akıyor. Ne kadar cimriyseniz o kadar daralıyor. İçinden geçemiyorsunuz. Bir adım ilerleyemiyorsunuz. Onun için Yüce Rabbimiz zat-ı uluhiyeti sürekli verdiği için, ihsan ettiği için ihsan edici kullarını seviyor. Diyor ki alimlerimiz, bu diyor aslında Arapçada cömertlikle ilgili üç kategori var. Birincisi, birincisi kolayca veren, verme meleke haline gelmiş, zorlanmadan veren. Zaten zorlanarak vereni şey demiyorlar, cömert demiyor. Onun bir adı yok yani. Hesap kitap yapıyorsunuz, hani zırnık çıkmıyor diye çıkıyor ama çok zor çıkıyor. Zorlana zorlana veriyor. Buna cömert demiyor. Cömertlikle ilgili bunun bir adı yok yani. Yani sadece diyelim e, e ne yapalım mecburuz vereceğiz yani zekat der gibi zoraki veren bir insana cömert denmez ama en azından zekatını vermiş olur. Çok da cimri denmez. Ama cömert denmiyor. Zorlanarak veriyor çünkü. Diyor ki zorlanarak olmamak şartıyla efendim kendisini de zora düşürecek derecede değil, yani verebildiği kadar veriyor. Cömert yani yine. Buna seha sahibi diyorlar. Sehavet. Cömert buna diyorlar. Kolayca veriyor çünkü. İkramını kolay yapıyor. Buyur diyor. Hemen elini cebine atıyor. Zorlanmıyor. Zorlanmadan meleke halinde verebilen kişiye sahi diyorlar. Yani, tamam. Sehavetli kişi. İkinci sınıf bu da diyor çoğunu veriyor. Yani elinde Allah'ın verdiği nimetler var.
Çoğunu veriyor ama kendine de ayırıyor. Kendine yetecek kadarını ayırıyor. Gerekiyorsa malının ya da mülkünün çoğunu veriyor. Buna da cud sahibi diyorlarmış. Cud, sahibül cud. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de Cevat ya. Çok çok verir, bol bol verir. Biraz fazlaca veriyor ama kendi ihtiyaçlarını da görüyor. Öyle diyelim, zaruretleri, ihtiyaçlarını tutuyor bir kenarda ama çoğunu veriyor. Çoğunu verene cevat, sahibül cud deniyormuş. Bir de başkasını kendisine tercih ediyor. Kendi ihtiyacı var. Ya biz bugün oruç tutalım be. Bugün sen doy kardeşim diyor adeta. Ona veriyor. Buna da İsar ehli deniyor. İsar bu işte.